Evet, merhabalar. Bugün bu duvarın boyanmasını yapacağız. Şimdi ilk gördüğünüz gibi burası bir kere yosun tutmuş. Bunları önce kazıyacağız. Ondan sonra boyayacağız. Evet arkadaşlar merhaba. Şimdi duvarımızı boyayacağız. İstanbul'dan <laughs> Ünal arkadaşımızı getirdim. Bana yardımcı olacak. Boyandıktan sonra tekrar görüşürüz. Boyamadan önce şuradaki yosunları bir kazımamız gerektiğini düşündük. Çünkü işte ya onun için. Buraya boyayacağız şimdi. <laughs> Şimdi duvarın boyanması aşamasına geldik. Yosunları kazıdık. Tamam mı? Şimdi duvarın boyanması aşamasında biz kireç kullanacağız. Burada dış cephe olduğu için güneşten dolayı kireçler dökülebilir diye biz acaba buna hangi katkı maddesini katsak diye toplam 100 tane kadına sorduk. 100 kadın bize toplam 700 tane cevap verdi. <laughs> İçine bu görmüş olduğunuz tutkal. Tutkalı katarsanız dış cephede daha kalıcı olacağı söylendi. Şimdi bu kirecimizle tutkalımızı karıştırıyoruz. Ondan sonra boyamaya başlıyoruz. Hadi bakalım. Şimdi videoyu eğer buraya kadar izlemeye devam ediyorsanız gerçekten işin sonunu merak ediyorsunuz demektir. Şimdi köyde malzeme her an bulunmuyor. Bunun için ben evden şöyle bir ayran çırpıcı buldum. Bunu bakın etiketi falan da daha çıkmamış. Bunu teyzem tahminime göre Almanya'dan getirdi. Çünkü euro yazıyor. Şimdi burada kireci karıştırmak için malzeme bulamayınca ne yapacağız? Evde umduğumuzu değil bulduğumuzu kullanacağız. Onun için teyze sen bu videoyu izlerken büyük bir ihtimal bu çoktan kirecin içine girmiş olacak. Seni sevdiğimi unutma. Belki aklınıza şöyle bir soru gelebilir. İşe başlarken iki kişi başladığınızda şu an niye teksin diye aklınıza gelebilir. Şerefsiz az sonra geliyorum dedi, hala gelmedi. Ben şimdi tek başıma başlıyorum hemen. Şerefine kuzum. Kendileri nihayet geldi. <laughs> Yani Ünal olmasaydı ben bu maden suyunu nasıl içecektim acaba? <laughs>
Ben de bilmiyorum. <laughs> Ya kızım.
Şerefine kuzum.
Evet, geldik bir çalışmanın sonuna. Duvarlar bu kadar oldu. Artık inşallah beğenirsiniz. İşe başlayan değil, bitiren önemli. Bitirmeye de amcam geldi. Biz de afiyetle burada meyveleri yiyoruz. Hayırlı günler. Hadi kendinize iyi bakın.